Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde tekniğinizi nasıl geliştirebilirsiniz bunu bahsedeceğim. Yani eğer siz pas atamıyorum, şut çekemiyorum, çalım atamıyorum diye diyorsanız eğer bunları bir hafta, bu hareketleri bir hafta gibi bir sürede yaparsanız eğer düzenli olarak inanılmaz gelişimi kendinize göreceksiniz arkadaşlar. O zaman videoya başlayalım. Evet, ilk hareketimiz ise böyle ayak içi paslaşıyoruz. İşte bu da tekniğinizi geliştirmek için birebir hareketlerden. Topu kaçırıyorsanız eğer bu hareket sizi aşırı fazla geliştirecektir. Buradaki hareket ise başta kolay gibi görünüyor ama aslında zor oluyor. Topu ayağınızın üzerinde gezdirmemeniz lazım ve diğer ayağınız, destek ayağınız yerde durmayacak, her zaman seker durumda olacak. O yüzden buna dikkat edin. Bu da ise ötekinin bir zoru arkadaşlar. Burada ise topu yana atıyoruz ve sonra da şey yapıyoruz. Burada ise topu dokunup etrafımızda dönüyoruz. Burada ise çok hızlı bir şekilde başlamayıp önce yavaştan sonra hızlıya doğru gidin arkadaşlar. Ve bu da tekniğinizi geliştirmek için güzel bir hareket. Bunda ise kapaklarla yapılan bir hareket. Kapakları yan yana dizip böyle. Sonra da topu oraya böyle oradaki yerlere atın işte. Ondan sonra yana gidin. İşte böyle yana doğru tek tek ayağınızın üstüyle gidin. Bu da yine kapakla bir hareket. Kapakları ortaya koyup böyle onların arasından geçiyorsunuz. Burada ilk ayak içiyle sonra ayağınızın dışıyla da çekebilirsiniz. İki kere ayak içiyle ya da ayak dışıyla da çekebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Bu kapakları nereden aldım diye soracaksınız. Decathlon'dan aldım arkadaşlar. Şu Karosel'deki Decathlon'dan almak isteyen olursa alır. Buradaki harekette ise tek ayağımızı topa sabitleyip etrafımızda dönüyoruz. Ve burada arkadaşlar ben bir tane şut çekesim geldi ve şut çektim. Nasıl olmuş? Yorumlara yazın.